Bu örneğimizde e, matrisleri göreceğiz. Matrisler e, dikdörtgen biçiminde iki boyutlu düzenlenmiş nesneler arkadaşlar. E, aynı şekilde atomik tipte veriler içeriyorlar. Yani bütün hepsi aynı olacak. Yani bir karakter, bir sayı kullanamıyorsunuz. Matrislerde arkadaşlar e, nedir? E, dizgelerimiz sadece karakter ya da sadece sayı olabilir. Karışımı olamıyor. Bu önemli. E, bir matrix için arkadaşlar ne yapıyoruz? E, burada e, elemanların şöyle bir tanımlaması var. Hemen yapalım şurada. Bir diyez açıklaması da bunların. Ee, şöyle bakın. Evet. Satır sayısı, sütun sayısı şeklinde. Verimiz neyse onu alıyoruz. Kaç satır, e, kaç sütun olacak? Mesela şöyle diyelim. Kaç satır, e, kaç satır, kaç sütun. Yani satır sayısı, sütun sayısı, e, kaç satır, kaç sütun olacak? Onu belirtiyoruz. Arkasından satıra göre mi yoksa sütuna göre mi dizilecek? Onu belirtiyoruz. Boyutların ismini belirtiyoruz. Bir tane örnek yapalım arkadaşlar. M diyorum matrisime. Ya da şöyle diyelim. E, mat bir diyorum arkadaşlar buna. Mat bir, şöyle daha rahat okunaklı olsun diye. Buradan ne yapıyoruz? Matrix diyoruz. Matrix açıyoruz. E, kaçtan kaça gidiyoruz? Mesela burada yazalım. Örneğin dörtten on beşe kadar gidecek. Virgül dedik. N row, satır sayısı, number of row. Number of row kaç satır olacak? dört satır. Ee, sütun yazmaya gerek yok. Niye? Kendisi bulacak zaten otomatik olarak. Çünkü onları yerleştirecek içerisine. By row, by row e, true. Satıra yerleştir anlamına geliyor arkadaşlar. Satırlara göre yerleştir anlamına geliyor. Çalıştıralım şöyle. Bir dakika. Bir önceki örneğimizdeki ekranımızı bir temizleyelim. Tekrar çalıştırıyorum. Bakın şu şekilde görüyoruz. Matriste şöyle bir tablo simgesi gelir. Tıklarsanız da arkadaşlar şöyle gösterir bakın. Tamam mı? İsimleri yoktur. V bir, V iki, V üç diye gelir. İsim verebiliriz. Birazdan göreceğiz. Ee, ne yaptı bakın burada? dörtten on beşe kadar olan sayılarımızı dört sütun, dört satırda yaz dedik arkadaşlar. Ne yaptık bakın burada? N row satır sayısı dört. Satır sayısı dört olunca otomatik olarak arkadaşlar sütunlara da üç tane kalıyor tabii ki. Ee, ne yapıyor? Buradan da işlemi yapmış oluyor. N row n col arkadaşlar. Bu önemli bir ifade. Ee, şimdi mesela aynısını aynısını tekrar yapalım. Mat iki diyelim bu sefer. Ee, şöyle mat ikide. Gene aynı sayılar. N row dört dedik fakat bu sefer by row false diyorum arkadaşlar. Yani satırlara dizmesin. Bu sefer aradaki farkı görelim arkadaşlar. Bu sefer yukarıdan aşağı diziyor. Ne yapıyor? Satırlara e, sütunun içini dolduruyor arkadaşlar. Birinci sütunu dolduruyor. İkinci sütun, üçüncü sütun şeklinde doldurarak gidiyor. E, bu da önemli bizim için.
Şimdi e, burada matrislerimizi gördük. Matrisler neden önemli arkadaşlar? Bizim e, çok kullandığımız e, matematikte de matrisler vardı hatırlarsanız. E, onun hesaplamalarında çok kullanılıyor arkadaşlar. Biz matrislerle çok farklı işlevler yapıyoruz. E, ilerleyen durumlarda da size örnekleri göstereceğim. Burada isimlendirme verebiliriz demiştik. Satır adlarını mesela ben burada oluşturayım. Hep böyle tanımladım. Şöyle tanımlayalım. Satır adları. Eşitire de değişken <laughs> tanımlayabiliyoruz arkadaşlar. Mesela buna satır bir diyorum. Ee, satır bir virgül e, satır iki. Şöyle devam edeceğim. Biraz şöyle kopyalamayla hızlı bir şekilde yapabilirim diye düşünüyorum. Satır iki, satır üç, satır ve satır dört. Şöyle dört satır. Sütun adlarına, buna isterseniz arkadaşlar birazdan size göstereceğim. Farklı isimler de verebilirsiniz. Sütun adlarımız da e, aynı şekilde. Mesela verelim, şöyle yapalım. Satır birlerde e, ne diyelim buna? iki bin on beş örnek veriyorum mesela. iki bin on beş, iki bin on altı, iki bin on altı, iki bin on yedi. Bunlar bizim iki bin on sekiz satışla ilgili rakamlarımız olsun. Yani çok şey değil ama Ocak, mesela ondan sonra Şubat, sütunlara da ad veriyorum arkadaşlar bakın şimdi. Ee, ve Mart, mesela birinci çeyrekteki işlemlerimiz bunlar da olsun. Şimdi matrisin, e, matrisin arkadaşlar isimlendirmesini yapacağız. Bir başka matris oluşturuyorum. Matris üç dedim burada. Matris üç. E, matrix diyoruz arkadaşlar. Sayılarımızı yazacağız. Burada e, C sayısını oluşturalım. Artık farklı farklı e, sayıları tabii ki kullanabilirsiniz ama ben şöyle yapıyorum. E, işte iki yüzden iki yüzden e, iki yüz dörtten şöyle iki yüz dörtten iki yüz dörtten iki yüz on beşe kadar gitsin. Yani çok basit bir örnek. E, n row satır sayısı eşittir dört. E, by row by row eşittir true. True dedik. Ondan sonra bakın şunu yazıyoruz. Dimension names. Dimension names list diyoruz. Bakın burada artık listeyi kullanacaksınız. Yapacak bir şey yok. Satır adlarını al. Sütun adlarını al diyoruz. Ee, sütun ad. Aslında çok büyük bir yanlış yapmışım ama e, fark ettiniz mi? Türkçe karakter kullandığım için doğru çalışmadı arkadaşlar.
Orada şeyi yakalayamadı, ismini yakalayamadı. Dimension names, sütun ad. Yani şuradaki e, Ü harfiyle çalışacak mı ama görelim bakalım. Satır ad, sütun ad çalışıyor. E, bakın bu sefer mat üç diye bir tane matrisimiz geldi. Mat üçe bakalım. Ocak, Şubat, Mart, iki bin on beş, on altı, on yedi, on sekiz satırların adları var. Sütunlarımızın da adları var ve bu şekilde bir matris oluşturduk arkadaşlar. Matrisleri e, birleştirebiliyoruz. Elemanlarını e, işlemler yaptırabiliyoruz. Yani toplama, çıkarma gibi. Çünkü bunların boyutları aynı arkadaşlar. Boyutları aynı olacak ve tabii ki içindeki e, elemanları da aynı türde. O yüzden de e, matrislerle toplama çıkarma işlemleri yapabiliyoruz. E, görelim mesela buradaki matrisimizdeki örneklerimizden bir şöyle bir e, toplama çıkarma işlemi deneyelim. Mesela buradan e, mat bir, mat bir artı mat e, iki diyelim. Mat bir artı mat iki. Bakın gördüğünüz zaman ne yapıyor? Onları toplamış oluyor. Yani e, mat bir ile mat ikiyi toplarsa arkadaşlar sonuç bu şekilde çıkıyor. Zaten işte R dilinin istatistik olarak güçlü olmasındaki sebep şu arkadaşlar. Matrisleri, vektörleri e, çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. E, ve burada çok hızlı şekilde işlemler yapabiliyorsunuz. Normalde böyle bir e, kodlamayı Java içinde yazmaya kalksaydık arkadaşlar bunu bir diziyle tanımlayacaktık. Dizinin elemanlarını döngüyle atayacaktık. E, ondan sonrasında gene döngüyle onları tek tek işlem yaptıracaktık. Bayağı uzun bir kodlamaydı. Ama şuna bakarsanız çok basitçe arkadaşlar hemen bir kelime kaçtan kaça gidiyor, kaç satır olacak. Arkasından da ikisini topla diyorsunuz, hemen size sonucunu buluyor. Bu üç satırlık kodlamayı başka bir dilde yazmaya çalışın. E, bayağı uzun olacaktır arkadaşlar. İşte R dilinin de gücü buradan geliyor. Bir de e, düşünün ki bunun biz sonuçta e, dört beş tane değişkenle işlem yapıyoruz. Böyle işin içine böyle yüzlerce, binlerce değişken girdiği zaman aradaki fark anlaşılacak. Ne kadar hızlı çalıştığını rahatlıkla göreceksiniz. Ee, diğer dillere göre arkadaşlar avantajı veri işlemede çok hızlı olması, e, veri değişken e, nesne türlerimizin çok detaylı olması e, bizim için bir avantaj R diliyle ilgili. Matrislerle ilgili arkadaşlar işlemler bu şekilde. Biz burada e, tabii matrislerde e, farklı e, işlemler yapabiliyoruz. Yani e, mesela örnek verelim. E, min diyelim şurada. Mesela bu da çok güzel bir örnektir. E, minimumu kaç? dört. Mesela buradan işte maksimumuna bakalım. E, maksimum, matrisin maksimumu gibi. Yani e, average ortalaması, e, average kaçtı? Yok, average değil. E, means. Ya yanlış yazıyorum hep.
Means ortalama. Evet, bazı şeyleri hatırlamak açısından <laughs> o kadar çok kod yazıyorum ki artık. Mean ortalama e, gibi. Yani burada e, satır sütun ortalaması gibi fonksiyonlarımız da var arkadaşlar. Bunlar da mesela şöyle e, row sum diyoruz. Bakın row sums e, geliyoruz buradan. E, matris diyoruz arkadaşlar. E, mat bir diyelim. Bu da bakın ne yapıyor? Satırların bize ortalamasını veriyor. Yani mat, birinci matrisimizin birinci matrisimizin satırların ortalamasını, e, pardon çok özür diliyorum, satırımızın toplamını veriyor arkadaşlar. Row sum, sum toplamı demek. E, buradan da e, çok güzel fonksiyonlarla doğrudan hemen bir matrisin içindeki matrisin satırlarının toplamını bulabiliyor. Veya işte col, e, col sums diyoruz. E, mat diyoruz arkadaşlar. Mat bir. Gene bakın bu sefer de e, birinci matrisimizin sütunları toplamını bize buluyor. E, bu da çok avantajlı bir işlemler. Zaten şu fonksiyonları göreceğiz. Yani R dilinde hazır tanımlanmış fonksiyonlar var. E, bunlar rezerve edilmiş halde zaten. Ama biz de üstüne kendimiz fonksiyon yazabiliyoruz. Şu örneğimizi bir kayıt yapalım. <coughs> Evet. Bunu da kaydettim. Güzel. Matrisler konusunda arkadaşlar işlemlerimiz bu şekilde. Şimdi diziler konusuna geliyoruz. Dizilerde e, matrislere çok benziyor aslında. E, burada matrisler iki boyutlu iken arkadaşlar, iki boyutlu yani e, işte üç çarpı dört ama bir tane daha ekstra boyut ekleyen küp halinde tanımlayamıyorsunuz. Bir tablo şeklinde tanımlanıyor. Dizilerse e, nedir artık? Daha fazla boyut içeren matrisler anlamına geliyor arkadaşlar. E, şöyle yapalım. Diziler e, çok boyutlu çok boyutlu matrislerdir aslında. Yani kısaca tanımlarsak eğer diziler çok boyutlu matrislerdir. Örnek verelim. Mesela burada x dedik, bir tane dizi tanımlayalım. Array diyorum buradan ben. C diyorum. Açalım şöyle. birden on sekize. Dimension diyorum. C diyorum. Ee, orada da farklı bir şey yapalım. Şöyle. Liste var. Matrislerimiz var. Evet.
C dedik iki virgül üç virgül üç. Evet, ilginç bir örneğimiz geldi. Burada e, bir farklı boyut görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bu e, nasıl bir şey yapıyor? Eğer şöyle print dersek, bunda Halil hocamızın e, örneğini yapıyoruz burada. Halil Özmen. E, onun internette bulduğum bir kitabı var. O kitaptan yapıyoruz. E, güzel bir örnek aslında. Burada ne yapıyor bakın. E, iki boyut, iki, üç, üç şeklinde arkadaşlar. üç boyutlu bir dizi yapıyoruz arkadaşlar. Yani her birinde e, şöyle diyoruz. İkişer satır olacak. İkişer satır olacak. E, her biri üçer sütun oluşturacak. Tamam mı? Ve toplamda üç tane e, eleman, üç, üçüncü boyuttan itibaren de arkadaşlar üç tane e, şeklinde, üç tane derinlik olacak şeklinde arkadaşlar ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi bu sefer şunu yapıyor. Şu iki çarpı üç şurası arkadaşlar. Bakın. iki çarpı üç şurası. iki çarpı üç burası. Yani iki satır üç sütun şeklinde. Şurada bundan da üç tane oluştu. O da şurası arkadaşlar. Üçüncü boyut olarak karşımıza geliyor. Çok farklı boyutlar yapabilirsiniz. Fakat aşırı boyut kullanılması tabii ki e, nedir? E, bir yerden sonra karışık hale gelmeye başlıyor elbette. Bu da ayrı bir e, problem. Ama e, göreceksiniz yani birçok kullandığımız örneklerde de bazen mecburen matris kullanacaksınız. Yani ihtimaliniz yok. Çünkü o sayılar için ancak o çalışabilecek. E, bazen de mecburen dizi kullanacaksınız. Çünkü çok boyutlu olacak vesaire. Dizi elemanları için de arkadaşlar gene aynı şekilde işlemler yapabiliyorsunuz. Mesela işte bu dizinin e, ne yapıyorum? X dizisi mesela buradan. X'in X'in e, birinci boyutundan birinci boyuttan e, üçüncü eleman birinciyi alalım. Bakalım ne gösterecek bize? beş. Yani nereye gidiyor arkadaşlar? Birinci e, boyuttan birinci boyuttan üçüncü sütunu al diyoruz. Birinci satır, üçüncü sütun, birinci satır, birinci satır, üçüncü sütun. Nereden? Birinci elemandan. Mesela buraya bir değil de üç yazarsam o zaman on yediyi verecek. Yani şu en son boyutu gösteriyor arkadaşlar. En son boyutu gösteriyor. E, bu da önemli. Biz tabi dizi elemanlarıyla hesap yaparken arkadaşlar dikkatli olmamız gerekiyor. Yani boyutları böyle karıştırırsanız toplama çıkarmalar bayağı bir yanlış hale gelecektir. E, o yüzden de e, dizi elemanlarına dikkat etmemiz lazım. Diziler dediğim gibi arkadaşlar matrislerle aşağı yukarı aynı mantıkta ilerliyor. E, şimdi e, bir Aslında birçok matrisin birleştirilmiş halini arkadaşlar biz ne diyoruz? Dizi diyoruz. O yüzden de bizim için e, matrislerin biraz daha gelişmiş, biraz daha farklı boyutlandırılmış hali olarak karşımıza çıkıyor. Evet, bir sonraki örneğimizde görüşmek üzere.